Herkese selamlar. Bu videoda Python geliştirirken sıkça kullanacağınız bir paket yöneticisi olan pip paket yöneticisini ele alacağım. Peki bu paket yöneticisi ne işe yarıyor? Pip paket yöneticisi Python'la hazır gelen bir paket yöneticisidir ve Python'a kütüphane kurulumu, kütüphanelerin güncellenmesi ve kütüphanelerin kaldırılmasında kullanılan bir paket yöneticisidir. Peki bunu bilgisayarımızda olup olmadığına bir bakalım. Bunun için terminali açıyorum ben. Pip tire büyük B şeklinde yaptığımda gördüğünüz gibi pip'in 20.02 versiyonu kurulu. Peki bu pip kütüphanesini güncellemek istediğinizde nasıl yapmanız gerekiyor? Şu şekilde arkadaşlar. Python -m pip install --upgrade pip. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten ben de son versiyonu kurulu. Peki şu şekilde bir komut yazalım arkadaşlar. Pip help yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada pip'te kullanacağınız komutlar vesaire gösteriyor. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Şu an bizim burada bir proje oluşturmuşuz. Ve bu projenin içinde kurulu olan kütüphanelere bakalım. Bunun için şu şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Pip list. Gördüğünüz gibi burada şu an bizim kurulu olan kütüphaneleri gösterdi. Dilerseniz şurada yeni bir kütüphane kuralım arkadaşlar. Bunun için pip install numpy yazalım arkadaşlar. Ve numpy'in kurulumunu yapalım. Şu an numpy kütüphanesi indiriliyor arkadaşlar. Ve kütüphane kuruldu. Dilerseniz tekrar kurulan kütüphanelere bakalım. List diyoruz. Gördüğünüz gibi NumPy kütüphanesi kurulmuş. Dilerseniz bu kütüphaneyi tekrar şey yapalım. Kaldıralım bu kütüphaneyi. Pip uninstall NumPy yapıyoruz. Evet diyoruz. Şimdi kütüphaneyi başarılı bir şekilde kaldırdı. Tekrar bakalım kütüphanelere. Gördüğünüz gibi NumPy kütüphanesini kaldırdı. Bu şekilde arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.